Herkese merhaba, ben Satı Meleksuelinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Günümüz ilk önce limonlu suyumuzla başlayalım. Ben bir su bardağı içerisine yarım limon ekliyorum ve günüme bu şekilde başlıyorum. Eğer midenizin limona karşı hassasiyeti varsa ılık suyla da başlayabilirsiniz. Aradan yarım saat geçtikten sonra da kahvaltı tabağımı hazırlıyorum. Bugün az pişmiş iki tane yumurta kaynattım. Bir dilim küflü peynir ekledim, bir dilim beyaz peynir ekledim, birazcık tereyağı, yedi tane siyah zeytin, bir avuç kadar da çiğdem badem. Meyve olarak da bir tane yeşil elma doğradım. Yanında çayımla beraber kahvaltımı tamamladım. Sonrasında da leptinimi başlatıyorum. İlk öğün arası kendime mutlaka bir kahve molası veriyorum. Bugün iki sefer verdim. Gerçekten çok da iyi geldi. İstediğiniz kadar içebilirsiniz ama şekersiz olmasına dikkat edelim. Bugün akşam yemeği için karnabaharla kuru biberi kaynattım. Sonrasında da sarımsaklı yoğurtla karıştırdım. Yanında da bir kase çorbam vardı ve bu şekilde de günümü tamamladım. Bir tane karnabahar benim için fazlaydı. O yüzden yarıya böldüm. Yarısını başka bir tarifte kullanacağım. Yarısını da parçalıyorum, tencereme alıyorum. Üzerine su ekleyeceğim. Sonrasında da kaynamaya bırakıyorum. Kuru biberlerimi ben Türkiye'den getiriyorum. Annem kurutuyor, ben de getiriyorum hazır bir şekilde. Çünkü Fransa birazcık nemli olduğu için burada sebze kurutmak biraz zor oluyor. Bir avuç kadar tencereme ekledim. Üzerine su ekliyorum ve yumuşayana kadar kaynatıyorum. Sonrasında da süzüyorum. Bir su bardağından birazcık fazla olacak şekilde yoğurt ekledim. Bir diş sarımsak rendeledim. Biraz da tuz ekledim. Sonrasında da karıştırdım. Pürüzsüz hale getirdim. İlk önce kaynatmış olduğum biberi ekliyorum. Sonrasında da karnabaharlarımızı doğrayalım ve karıştıralım. Karıştırdıktan sonra da tabağıma aldım. Dünden kalma da tarhana çorbam vardı. Şöyle küçük bir kase kadar. Günümü de bu şekilde tamamladım. Öğün olarak birazcık böyle basit gelebilir ama doyurucu bir öğündü. Kesinlikle de tavsiye ederim. Bugünümü de bu şekilde tamamladım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açalım ki yeni videolarımdan da haberdar olun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum bırakırsanız mutlu olurum. Allah nasip ederse yarın görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.